Arkamızı döner dönmez neler olmuş böyle. Bu işin aslı neymiş Bülbül? Derviş Paşa'yı niye idam etmişler öğrenebildin mi?
Vallahi sultanım sordum sual ettim lakin kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Göya hakkında şikayet varmış o yüzdenmiş. Rahmetli ne yaptıysa.
Ne diyelim? Giden gitmiş. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hünkâr yeğenimin acıması yok. Gözü kara.
Kuyucu Murat Paşa da yıllardır beklediği sadaret mührüne kavuştu. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulduk sultanım, onu da söyleyeyim. Safiye Sultanımız işitince pek üzülecek. Sultanım, mevzu açılmışken Safiye Sultanımız afiyettedir inşallah. Mektubuma cevap verebildiler mi acaba?
Bundan bahsediyorsun.
Sultanım eyvahlar olsun. Okudunuz mu?
Elbette okudum. Nedir burada yazılanlar Bülbül? Doğru mu bunlar? İskender benim kardeşim mi?
Hünkârım, ben nasıl söylerim bilemiyorum. Ama bilmeniz gerekiyor.
Söyle Dilruba.
Hünkârım.
Gel şöyle.